İlk olarak ng new ile Angular projemizi oluşturuyoruz. Projemize bir isim veriyoruz. CSS'i seçip Server Side Rendering'i no deyip geçiyoruz. Projemiz kurulduktan sonra içine giriyoruz. Ve Visual Studio Code ile projemizi açıyoruz. Projemiz ilk olarak standalone olarak gelmektedir. Yani artık modülleri kullanmıyoruz. Angular 17 ile kullanabiliyoruz ama gelmiyor default olarak. Ng serve -o ile de browser'da görüntüleyebiliyoruz uygulamamızı. Analytics'e hayır diyoruz. Ve ilk görünümü bu şekilde. Angular'ın logosu değişti ve arayüz değişik şekilde gelmektedir. Şimdi geçelim yapacaklarımıza. Control Flow için ilk önce bir user interface tanımlıyorum. Burada user'ın ID'si, name'i ve rolünü belirliyorum. ID string olacak şekilde, name de string, rolü de string olacak şekilde belirledim. HTML sayfamızdaki bütün gereksiz olan, yani şu anda kullanmayacağımız şeyleri siliyoruz ve router outlet'i bırakıyoruz sadece. Bunun üzerinden devam edeceğiz. Control Flow ile ilgili şeylere geçmeden önce user'larımızı sinyallerle tanıtalım. Boş bir array. Şimdi array'imizi dolduralım. ID, name ve rolü ile.
HTML'imizde ilk olarak ngFor yerine geçen control flow'umuzla alakalı bir geliştirme yapacağız. ngFor yerine @for kullanacağız. User'larımız için de indeksine göre user'larımızı bu şekilde web browser'da gösterebiliyoruz. Bir de @empty diye bir control flow'umuz var. Burada herhangi bir veri bulunmadığı zaman bunu gösteriyoruz. Yani bu işe yarıyor. Komponentimize gelip user'larımızı sildiğimizde herhangi bir veri bulunamadı diye gördüğünüz gibi bizi uyarmaktadır. User'larımızı geri koyalım. Şimdi tekrar user'larımızı görebiliriz. Sıradaki ngIf yerine @if. ngIf kullanırken, if kullanırken yapacaklarımıza sıra geldi. Burada ilk olarak geliştirme uzmanı, yönetici, yazar gibi rollerimizi ngIf şeyine koyuyoruz. Şurada görmüş olduğunuz gibi default olarak kullanıcı geliyor else'de. Şimdi bunu TS'imizden değiştirdiğimizde index numarasına göre bize diğer rolümüzü gösterecektir. Kullanıcı da şu anda bunu 2 yaptığımızda yazar gelecektir. 1 yaptığımızda ise yönetici gelecektir. 0 geliştirme uzmanı olarak bize görüntülenecektir.
Bunu değişik yöntemlerle deneyebiliriz. Ve görmüş olduğunuz gibi bu şekilde hata vermektedir. 4 yaparsak da hata verecektir büyük ihtimalle. Çünkü bu indeks numarasına göre sıralamakta. Ng switch yerine add switch, yani bütün şeyi anlamışsınızdır zaten konsepti. Switch case durumuna göre şu şekilde hızlı hızlı geçiyorum. Çünkü bunları konseptin anladığınızı düşünüyorum ve direkt kopyala yapıştırla HTML kısmına ekledim. Şimdi gördüğünüz gibi bunlar indeks numarasına göre sıralanıyor. Ng switch'te de aynı şekilde ngIf'te olduğu gibi. Bunu şöyle yaparsak, user role yerine user ID dersek bakalım. Buradan case'leri değiştirirsek yazar 3'teydi sanırım. Yanlış da yapmış olabilirim. Kontrol edeceğim. Geliştirme uzmanı 1 ise tamam gözüküyor. Şimdi gelelim komponentimize. 2, bu da indeks numarasına göre yazarı getirdi. 3 dersek kullanıcıyı getirecektir. Yani dördüncü kullanıcımız şey olduğu için şu şekilde diyebiliriz yani bunu. Şöyle bir not iliştirelim şuraya bir indeks numaraları ile alakalı. ID'si 1 ise indeks numarası 0 gibi bir şey ekleyebiliriz. ID'si 2 ise indeks numarası 1 olacak şekilde bunu da bu şekilde gösterebiliriz. Geliştirme uzmanı.
Umarım buraya kadar anlamışsınızdır. Şimdi Angular'ın yeni development ortamını tanıtan bir şeye geçelim. Burası Angular Dev'deki yeni dokümantasyonların, Angular için yeni dokümantasyonlar, yeni demeyelim, dokümantasyonların yapılacağı yer. Buradan daha kullanıcı dostu ve yeni başlayanlar için daha kolay bir dokümantasyon sağlayacaklarını vaat ediyorlar. Burada gördüğünüz gibi playgroundları var. İsterseniz burada testlerinizi yapıp deneyebilirsiniz. Kodlama yaparsınız. Daha değişik birçok şeyi burada gerçekleştirebilirsiniz.